Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ikinci vücut tipi mezomorf, onu anlatacağız. Nasıl e, tanınır mezomorflar, nasıl antrenman yapması lazım ve nasıl beslenmesi lazım. Bunun hakkında size kısacası bilgi vereceğiz. Mezomorflar yani genetik freaks diyebiliriz. Bunlara genetikleri süperdir. Yani bunlar orta ekto'ndan endonun ortasıdır. Bunlar spor yapmasa bile yani e, bunlardan belli olur. Yani kasları belli olur. Ee, mesela okulda spora giderler ya veya futbol futbol oynarlar spor şeklinde, e, spor olarak veya basket olsun. Bunların kasları zaten belli oluyor yani vücutlarında böyle e, şişmeler oluyor. Yani şişmeler derken vücut e, vücut kasları böyle şişiyor mesela biceps belli oluyor, e, omuzlar belli oluyor, six pack belli oluyor. Ve kim mezomorftur mesela e, sporculardan?
Evet, bir de e, misal örnek vereyim size, Jeff Zeit'i bilirsiniz. Dünya fitness modeli Jeff Zeit. Bunun vücut tipi de mezomorftur.
Ve Lazar mesela, Lazar Angelov, o da e, mesomorftur.
Lazar. Evet, gerçekten mezomorf e, vücut tipiyseniz çok şanslısınız çünkü süper bir genetiğe sahipsiniz. E, mezomorf vücut tipi e, dediğimiz gibi e, genetik freaks, genetik freak'tir.
Evet. Şimdi mesela yemelerinde, yemelerinde hani ektomorftaki gibi olduğu gibi bunlar her şeyi yakmıyorlar. Tabii ki bunlar kirli beslenirse bunlar da biraz yağ bağlıyor ama endodaki gibi, yani endomorftaki gibi yağ bağlamıyorlar.
Evet.
Bunlar e, dikkat ederse aslında çok şanslılar. Dikkat ederseler çok şanslılar yani vücut e, geliştirme e, şeklinde. Şimdi arkadaşlar burada
Beslenmeye geçelim direktmen. Beslenme. Bir mezomorf nasıl beslenmesi lazım arkadaşlar?
o Evet, beslenmeye geçelim.
Evet, bir mezomorf e, dediğimiz gibi ekto gibi böyle e, çok yemesine gerek yok. Yani sadece mikro, makrolarına çok dikkat etmesi lazım. Bol bol protein e, proteinli yemek e, yemesi lazım. Misal bulk'a gidince de normal bulk'a gitmiş gibi e, kalorin hesaplaması biraz çıkartması lazım. Definasyonda da çok yani e, bir ay, iki ay, üç ay bir endo gibi low carb yapmasına gerek yok yani.
Evet, bir de bunlar hani mesela mezomorflar çok şanslı, hani e, nasıl diyelim, beslenmede bunlar dikkat ettiğimiz zaten hani e, bir avantajları var.
Evet.
Yağ çok e, bağlamıyor vücutları.
Evet. Mesela benim vücut tipim endomorf. Ben çok hızlı yağ bağlıyorum. Yani dediğimiz gibi ben endomorf olarak çok dikkat etmem lazım beslenmeme. Çünkü hızlı yağlanıyorum. Ama mezomorflar orta. Yani fazla yağ, yağlanıyorlar ama fazla yağlanmıyorlar.
Evet arkadaşlar, benimkisi mesela mezomorf. Benimkisi, benim vücut tipim mezomorf. Ben mesela e, Recep kardeşim mesela e, shredded olmaya çalışan definasyona geçerse bunda mesela daha çok sürüyor ama ben de gerçekten mesela bir iki hafta geçtiğinde ben hemen böyle definasyon belli oluyor. Yani sanki en son limitime en son limitime geçmişim gibi belli oluyor. Yani biz bu yönden avantajlıyız ve e, şimdi burada antrenmana geçelim hemen. Antrenman, yani dediğimiz gibi beslenmede Makro mikrolara dikkat etmeniz lazım. Ve aslında bu anlatacak çok şey yok yani. Genetikte bunlar çok şanslılar. Tabii ki öbürleri de şanslı ama yani bu sporda herkes dikkat etmesi lazım. Yani bir iyi bir vücut istiyorsanız herkes dikkat etmesi lazım. Evet, şimdi e, antrenman, antrenman şekli nasıl oluyor mezomorfların? Mezomorflar e, aslında yani tabii ki onlar da e, daha çok böyle basiclerde çalışabilir ama isterseler öbür e, egzersizleri de yapabilirler. Hani ektodaki gibi değil, sadece ağır çalışıp ve e, sert çalışmalarına gerek yok o kadar fazla ama yapabilirler. Kardiyo olursa, kardiyo da mesela onlar haftada üç kere yapabilir veya dört kere yapabilir, isteklerine bağlı. Ve e, nasıl çalışacaklar mesela? Haftada dört beş kere bunlar çalışabilir, antrenmana gidebilir. Setleri mesela kaç oluyor?
Setler, e, set olarak beş set on iki tekrar öneririz.
Evet.
beş set on iki tekrar.
on, on iki veya on beş tekrara kadar çıkabilirler bunlar. Yani bunlar bu yönden çok avantajlılar. Ve mezomorflarda çok önemli olan bir konu da bunlar burada e, antrenmanı mesela hani ektolarda çok dinlenmeleri lazım, sert çalışmaları lazım. Ve endolarda hani daha fazla e, antrenmana gidebilirler çünkü regenerasyonları e, hızlı, süper olduğu için.
Süper, süper bir... Hı-hı.
Mezom-, mezomorfun da ortası, yani bunların ortası. Yani bunlar çok e, dikkat etmesi gerek kalmıyor yani vücut e, şeyine, mesela antrenmana illa haftada yedi kere gitmeme gerek, yani gerek kalmıyor bunlarda. Haftada bunlar dört kere gitse, beslenmesine dikkat etse yani süper bir vücuda bile e, ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, yani bu mezomorf ve burada da bir kısacası hani ben size yukarıda şu an e, bir resmimi gö- göstereceğim. Benim e, yani shredded olduğum hal, yani definasyona gittiğim bir hal, e, en iyi halim. Şu an yukarıda gelmesi lazım, resmine bakarsınız ve zaten görürsünüz orada çok defin, e, def-, iyi bir definasyon var vücudumda.
Evet, orada
Yani burada bunu sadece bir buçuk ay içinde başardım ben.
evet ve low carb yapmıştık orada.
Evet, low carb yapmış.
Low carb.
Low carb videolar da zaten gelecek. Recep kardeşim çeviriyor şu an. Ee, ve size bir dahaki videolarımızda size bir sürprizimiz, sürprizimiz var. Onları da açıklayacağız arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitti.
Bizi arkadaşlar dediğimiz gibi bu videoyu beğendiyseniz bizi direktmen YouTube'dan abone olabilirsiniz. İsteyer Facebook'tan, Instagram'ımız da var.
Evet arkadaşlar, Twitter'ımız da var. Twitter hesabımızı yeni açtık. İsteyen her yerden takip edebilir. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Shredded Brothers.
Shredded.